Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım ve uzun zamandır beni darlıyordunuz. Abi yeni mobil oyun bulmam lazım, mobil oyun oynamam lazım, bana mobil oyun öner diye anda karşınızdayım. Bugün yeni sezon, yani 11. sezonuyla Call of Duty Mobile inceleyeceğiz. Arkadaşlar oyun içerisinde yönetebildiğiniz operatörler mevcut ve sezon 11 ile beraber yeni Mythic Siren operatörü gelecek. Sezon 11 gelmeden de ben bunun size videosunu göstermek istedim. Bakalım nasıl bir şey karşımızda var. Bu arada önlerden böyle herkesten önce bunları görüyorum. O yüzden like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Bakalım. Sezon 11 Call of Duty Mobile. Hocam. Galiba bu koşan arkadaş. Oha! Arkadaşlar benim favorim belli oldu. Yok abi. Tamam. Yani ne demek istediğimi siz de anlamışsınız.
Çok fenasın ha.
Bu arada yeni Mythic Siren operatörünün de Instagram'dan duyurusunu yapacağım. Şimdi artık biraz oyunun içerisine geçelim. İçeride böyle sol yukarıda gördüğünüz gibi çekilişler var. Şu en sonda da nerede? Mythic Phantom Kalesi var. Şimdi görünce ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Deli dehşet bir adet silahımız var burada. Siz de girip bu çekilişe buradan Mythic Phantom Kalesi'ni alabilirsiniz. Şimdi bir şu savaş biletini aradan çıkartmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ben savaş bileti olmadan oyunları oynamayı çok sevmiyorum. Tak, direktman savaş biletimizi de aldık. Allah, kaç tane verdi lan? Arada Groza falan da gördüm yanlış görmediysem. Aha, Lurch, kimyasal Noel Baba, kuşan. Bu videoda yanımda tabii ki maalesef Miraç Mandıralı ve maalesef Vezir Bey de bizlerle. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Yazıklar olsun sana ya. Nasıl maalesef ya? O kadar para veriyorsun gelelim diye ya.
Arkadaşlar. Aha, Miami saldırısı geldi. Bu arada Miraç biliyorsunuz ki çok eskilerden Miami'de yaşadı arkadaşlar. Yaklaşık 23 sene önce.
Tabii tabii.
Doğru mu hatırlıyorum Miraç?
Benim babam Miami'li abi zaten.
Miami 61. Her yer Miami. Memo'yu alsana.
Aa, onu alamıyorum abi.
Niye?
Onu söyleyemiyoruz.
Arkadaşlar Miami saldırısında kartopu modu denk geldi. Bu arada silahlı modu da denk gelebilir. Memo takımımıza denk gelmedi. Memo gelemedi <laughs> arkadaşlar. Bugün Memosuz oynayacağız. Bu arada ben bu modu ilk defa oynuyorum. Silahlısını oynamıştım.
Neredesin abi? Aa, arkandayım arkandayım.
Geliyor mu?
Oğlum çocukken var ya ne oynardık biliyor musun kartopu savaşı abi?
Ben hala oynuyorum.
<laughs>
Oo, koydum kafasına. Ananı <laughs> çok güzel. Kafasına koyunca arkadaşlar kartopuyla HS atmak çok keyifli. Aramızda lan, arkandan gidiyor.
Şimdi görüm görüm görüm. Vuruyorum.
Koşuyorsun la. Koydun mu lan?
Kardan adamlar var ya yerdeki kardan adamlar.
Ha?
Onları alıp bu yuvarlak şey getirmemiz lazım ki sayı almamız gerekiyor.
Ay, vurunca öldürünce saymıyor mu?
Öldürüp onun kardan adamını alman lazım. Bak şimdi vuracağız ya bunu bak mesela. Öldü gördün mü?
Bak.
Kardan adam var.
Aa, bunu aldım. Ne yapacağım?
Aldı. Karşıda karşında.
Lan!
Adamın içinden geçiyorsun abi.
Bizden sandım ha. Vurdum ki kafasına koydum. Burada da var.
Adam.
Lan koşuyor lan. Bu arada eğer siz de COD Mobile indirmek istiyorsanız açıklamalardaki linkten hemen gidip ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.
Bak hediye kutusu var, hediye kutusu var. Gelsene arkana gel, arkana gel.
Nerede? Aha.
Bak bir yerde yerde al onu.
Aha.
Oğlum!
Az önce ben de aldım onu abi. O bir şey yapamıyor. Öyle geziyor sadece.
Adam vardı içimizde. Nereye gitti? Kanka bu kardan adamları... Oh! Miro!
Neredesin?
Buraya atıyorum bildin. Tamam bu bizden. Oha! Kanka bayağı bir şey koydum ortaya. Bir sürü kardan adam koydum. Önümde var. Koydum. Ona da koydum.
Geliyorum sana.
Bu arada bu modu yani böyle bütün arkadaşlarınızla beraber girip oynamak aşırı keyifli olur ya.
Oo abi aldım silah baksana. Bak hediye paketleri var ya, onlar al, onlar rastgele silah da verebiliyor.
Demin dondurucu bir şey aldım.
Birazcık yara...
Aha şurada da var.
Ne aldın?
Oo! Bu ne oğlum? Ben de inanılmaz bir kartop silahı aldım kanka.
Ha RG şey mi böyle bir?
RGB ile evet. <laughs> Miro elimdekine bak Miro.
He. Az önce birin ne var elinde?
Anı.
Oo öldüm ben.
Oha adam. Kanka ölüm özetine bakar mısın? <laughs> Ölüm özetimizi izler misin?
İkimiz öldük. <laughs>
<laughs> Miro önümde çok kalabalık Miro, beni gör.
Abi geliyorum sana da ben bir şey aldım.
Birini de aldım.
Büyük kartopu aldım. Büyük kartopu aldım.
Ben yine silahımı aldım. Ha şurada da var. Oo! Oğlum bu silah çok güzelmiş lan. Bunu da aldım. Kanka bu direkt tek atıyor.
Ama aşırı eğlenceli biliyor musun kanka? Şeye baksana, vuruş hissiyatına kartopuna. Puf puf puf.
Evet ya o çok güzel. Bir dakika şunu. Bunları bir de uzağa doğru ivmeli atabilmek, eğimli atabilmek çok keyifli.
Bu arada sen üzerinde bir dünya kar var galiba. Onları bırak abi yuvarlığa.
Bırakacağım. Şunu da aldım. Şimdi bırakıyorum.
Ölürsen hepsi gider.
Oh.
Oo bir anda 44'e 23 oldu. Yeniyoruz.
Aramızda.
Oha yine silah aldım. Oğlum bu silah çok güçlü.
Ben de aldım.
Bir hediye paketi daha var. Daha ulan çok riskli. Silah. Ne aldım? Ne aldım? Bunu da vurdum. Oğlum arkamda adam. Bunu da vurdum. Kanka katliam yaptım burada.
Ben aldım bunları abi.
Yemin ediyorum yok ettim burayı kanka. Üstünde çok kardan adam var, dur. Miro kocaman bir kardan at topum vardı. Ulan sana göstereceğim diye elimde var ya. Kına gecesine gider gibi.
Ne yaptın? Öldün mü?
<laughs> Arkadaşlar bu arada oyunun içerisinde Miraç'la beni de eklemişler. Şu uzun boylu olan benim, bu sinirli ve küçük olan.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu harbi sana benziyor Miro. <laughs>
Aa yılbaşı ağacına baksana. Oğlum çok iyi yapmışlar lan yılbaşı ağacını.
Nerede, dur geleceğim. Bir dakika. VS var. Oha. Aa, Call of Duty sembolü de var üstünde. Kanka bu arada ona bakarken lan nereden kill aldım? Bak bunu replay koyulur buraya. Bir tane daha önümde var. Ha ne oldu? Lan! Ha oyun bitmiş, tamam.
Ve GG.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi temiz bir farkla kazanmaya başardık. O zaman hazırsanız gerçek bir mevzunun peşine düşelim. Battle Royale maçına geçmeden hemen önce teçhizat bölümünden size yeni gelen silahı göstermek istiyorum. Ben şu an M4'ü kullanıyorum ama oyun içerisinde ne çok silah var.
Groza da eklendi. Groza ayrıca savaş biletinde de var. Groza'mız oyun içerisine eklendi. Onun haricinde balistik bıçak geldi. Eğer balistik bıçak almak istiyorsanız etkinlikler bölümünden siz de bedavaya alabiliyorsunuz. Bak burası çok önemli. Bedavaya alabiliyorsunuz. Ve bir de yeni özellik olarak saptırma özelliği geldi. Bu saptırma özelliği de benim oyundaki ayak seslerimi vesaire tamamen kaldırıyor. Onun haricinde etrafa sahte gelen sesler yapıyor. Yani başka yerlerden gelen sesler, yalandan, fake'ten sesler çıkartıyor. Bunu da oyun içerisinde zaten kullanmaya çalışacağım. O zaman hazırsanız Battle Royale'e baş. Uçuşumuz gerçekleşti Battle Royale modunda. Bu arada telefonda oynadığım için kafam sürekli aşağı dönük. Onu kusura bakmayın. Avo. Hocam tipler şekilliyiz ha. Bu arada Vezir Bey de bize katıldı. Şaşırtıcı bir haber.
Tabii ki de katıldım ya.
Radar üstü go.
Atla sen de sen de.
Radar üstü, radar üstü gel.
Bakıyorum inen var mı?
Onu beni havada bıraktın.
Yok gibi.
Alo.
Kanka onu da sen ayarla.
Ha geldim.
Var mı inen?
Kral bakıyorum da yok galiba ya.
Arkadaşlar oyun içerisinde şu şekilde fidan dikebiliyorsun. Hiç oyun içerisinde gübre vesaire toplayarak da bunu direktmen gübreliyorsun. Tabii benim üzerimde yok. Ekstra ödüller kazanabiliyorsunuz. Oyun içerisinde de gübre toplayıp göstermeye çalışacağım size. Şu saptırma özelliğini denesem mi bir ya? Gerçi rakip yok. Şimdi yapmayalım o zaman, loot'a seriden devam. Arkadaşlar şu şekilde bıçağımı da size bir göstermek istiyorum. Kili balistik bıçağım. Ayrıca Groza'mızı da şu an aldım. Aha Miraç Mandıralı da ilk kilini hanemize kattı.
Aldım aldım reis.
Hocam.
İçeride.
Hocam bu benim spreyler ne olacak ya? Bu nasıl bir profesyonellik?
Atabiliyor musun spreyi? Ben atamıyorum abi.
Şşş, baba benim sprey atamadığım bir oyun olabilir mi kanka?
<laughs>
Triplere bak.
Groza'ya 3x'ini de aldım. Kanka 3x spreyime hazır mısın? Bismillahirrahmanirrahim.
Ya 3x nereye atıyorsun sen? Yavaş at ya.
Attım lan. Fena atmadım ha. Vallahi fena atmadım. Şurada araba var. Alsanız arabayı. Yuh! Yuh!
Çok iyi araç oğlum ya. Kullanabiliyor musun onu?
Oha!
Şaka yapıyorsun. Çok iyi.
Oğlum bu ne? Kanka inmiyoruz bu arabada. <laughs>
Allah!
Ya arkada var.
Uçtu geldim.
Miro.
Neresi neresi neresi?
Oy!
Kanka bu silah saçma. Kanka bu silah bozuk. Böyle bir şey yok oğlum.
Vur vur şunu vur şunu vur bakayım bir.
Vuramıyorum kanka, ısındım. Yanıyorum.
<laughs>
<laughs>
Araba oğlum çok iyi lan. Şeyleri çok güzel. Vuruş hissiyatı, arabayla ezme şeyi falan bayağı iyi.
Arabayla koyunca ne uçuyor oğlum?
Tamam öldü o. Go.
Go. Bu arada grafikler gerçekten bayağı iyi durumda. Kasma hiç yaşamadım oyun içerisinde. Ama şuradan şey alalım. Gel gel gel. Aç.
Buradan ne alıyor? Oha oğlum roket var lan burada.
Gel gel kanki şu ortayı aç bir. Ondan sonra gör.
O.
Roket almayacağım. Hep sniper'ımla oynayacağım. Aha. Sınıf yükseltmece. Saptırmam yükseltildi. Tamam güzel. Gel gel devam devam. Lan!
Oğlum yanınızda adam var.
Aha.
Alo. <laughs>
O kadar alakam loot yapıyordum abi ben. Aa adam
Kanka loot.
Baba bu.
Aa
sıkıyor.
Nerede?
adam sıkıyor, adam sıkıyor. Vurur. Sağda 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 önde.
Nerede? Miro ez ez ez. Tamam indirdim.
Helal
Tamam vursana reis, ne
Tamam
helal helal.
gerek.
indirdim.
Güzel güzel güzel.
Oğlum ezmek bize göre değil kardeşim. 10 numara silahım var.
Kanka ezmek de çok güzel ya.
Aa bir araç daha var. Neyse boş.
Nerede? Drop var. Drop'a doğru.
Tek araç daha iyi. Diyorum. Önümüzde bir şey var.
Bas lan bakayım drop'tan ne çıkacak? Her şeyimiz var zaten.
Aa burada boss çıkacak.
Aa almadık mı lan?
Aha
Roket
Aha çıkıyor.
geliyor.
kaldı ya.
Kanka.
Ben indim, ateş edemiyorum oradan.
Ben bununla tarıyorum. Oğlum bununla çok güzel oluyor bu. Ananı. Kanka ısındım. Kanka yanıyorum.
Ezeyim.
Miro.
Ezme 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 ezme. Ezme. Tara tara tara.
Vurun şunu vurun.
Ortalığı lan mermi değiştiriyor. Ben bir dakika yokum.
Kanka Groza'yı çektim.
Geldim.
Reload.
Öldü reis.
İşte bu.
Helal.
Loot ke.
Beyler alan geliyor.
Alan geliyor Miro, gel bize al. Alev makinesi var kanka burada. Ben alıyorum alev makinesini ya. Al al al.
Bin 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 bin.
Dur dur al. Bineceğim şunları alayım ne olur. Bindim.
Oğlum çok güzel sürekli bir şeyler çıkıyor.
Oğlum hem Groza'm hem şeyim var. Yakma silahım var. Saptırmayla içlerine girip yaktıracağım hepsini. Ya gerçekten yani
Ahmet yapacağın iş.
bir profesyonelle beraber oynadığımı hissediyorum ya.
Desen var.
Aa futbol sahası.
Aa futbol sahası, futbol sahası var. Girsene girsene.
Gel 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 hayatına gel.
Gel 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 maç attık gel.
Gel.
Gel gel maç attık gel. Ananı.
Nereden giriliyor?
Gel maç attık gel.
Aha gel. Nasıl giriyoruz?
Nasıl giriliyor içeriye?
Bilmiyorum.
Bakacağım.
Kalenin arkası boş gibi. Gel bakayım.
Aa girdim içeriye.
Ya yo normal giriliyor lan.
Ha. Abi gel.
Aha.
Gel gel.
Oyna ve gol mü at?
<laughs>
<laughs>
Aha.
Oğlum.
Aa ben kaleci oldum. Kaleci oldum ben. Aa, aa, aa.
Allah be. <laughs> Top nerede?
Nereye gitti lan top ya arkada?
Ben kaleciyim. Ben kaleciyim. Tek kale. Gol atan kazanır.
Oh be.
Gel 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 gel. Bir anda kayma. Oy kayarak müdahale.
Uuu çok vurduk.
Nerede?
Kayarak müdahale geldi.
Nasıl kaydı lan? Ya tek kaleydi, tek kaleydi, tek kaleydi.
Normal kayma dışı. Aa! İtem attı, item attı, item attı, item attı. Gel gel boş ver.
Oy tam attı lan. Oğlum biz niye savunuyoruz? Direkt vursak ya o zaman.
Lootla lootla.
<laughs> Bu mu şut lan?
Gel.
Allah ulan <laughs> boşa vurdum arası.
<laughs>
Bak sıfırdan.
Aç oradan orada, aç orada.
Arka ben çok kötüyüm.
Aha.
Buradan koysam.
Tamam.
Free kick vursana free kick. Ne yapıyor oğlum? O kaleye niye vuruyor?
Oh be!
<laughs>
Açıyorum orta, orta açıyorum, orta açıyorum.
Aç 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 aç.
Açtım açtım, vur girişine.
Tak. Çalım.
Allah.
Kanka ben futbolda her zaman çok kötüyüm galiba.
Aç bir orta. Aç bir orta.
Iskaladım kanka.
Aa, o ne?
Açtım orta kanka.
Aa gol oldu, gol oldu, gol oldu.
Gole bak! Gole bak! Değilim. Hadi gidelim artık.
Hadi gidelim ya. Yürü hadi gidelim. <laughs> Çocuk gibi var ya.
Ulan topu bulunca direkt bıraktık her şeyi yarasısı.
<laughs>
Bir şey diyeyim, futbol harbi çok iyi olmuş. Beklediğimden çok çok daha iyi yapmışlar futbol, harbiden çok beğendim.
Yok güzel. Bay oğlum yani top bayağı iyi gidiyor lan.
Topa vuruş hissiyatı falan çok güzeldi. Ve ıskalamak falan da çok güzel ya. Ayağı sallıyorum boşa falan, çok tatlı yapmışlar.
Evet evet.
29 kişi kaldı. 3 biz düş 26.
Aa solda adam var, adam var, adam var.
Aha.
Nerede?
Sol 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 sol.
Konteynerin arkasında kırmızı kırmızı saklanıyor.
Kardeşim ninja hareketimi kullanıyorum ben ninja'yı.
Kaptırdım kanki. Nerede?
Uçuyorum.
Konteynerin arkasında.
Önümde önümde önümde. Solda solda.
Lan orada mı? Ben yanlış yere saptırdım.
Ben uçuyorum yukarıya.
Hadi yat oğlum aşağı.
Rus etrafında bir şeyler çıkıyor lan.
Vurdum kanki bunu.
Bitirdim onu.
Helal.
Biri daha var.
Aha arka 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 arka.
O da gitti. Biri daha geldi.
Helal.
Bunu yakacağım. Aa! Oğlum ya, yakmak mükemmel kanka. <laughs> Yakmak çok güzel.
Ölüyordum. Bir tane daha geldi, bir tane daha geldi, bir tane daha geldi.
Bir daha geldi.
Dikkat.
Altta.
Bombaladım aşağıyı.
O da gitti.
Bomba var orada, gitmeyin, yaklaşmayın.
Tamam. Yakmayı reloadlayayım.
Başka var mı birisi?
Kanka yakma çok güçlü. Bir de saptırma harbi çok güçlü.
Yukarı mı çıksak, ne yapsak lan?
Bu saptırmayı düzgün oynamazsa ben kendim saptırıldım demin.
Yukarı çıkılıyor mu? Etrafa bakalım.
Bir dakika şu tuşlarımı düzeltmem lazım.
<laughs>
Ay.
Aha biri sıktı.
Aa biri sıkıyor.
Ne taraf? Yakaladım. Yat oğlum aşağı. Tamam beyler zırhlarınızı basın. Ha biri daha geldi. Saptırmaca. Tak.
Üstten sıkıyorum.
Alev. Alev.
Helal.
Oğlum buraya ne oldu bir anda lan? Herkes buraya geldi.
Drop düşüyor, drop düşüyor sağına.
Ben drop'la ilgilenmiyorum. Aa, drop. <laughs>
Arkanızda adam geliyor, adam geliyor.
Nerede lan?
Geldiğimiz yerde, geldiğimiz yerde bak, çıktı binaların önünden.
Bum. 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 Bum.
<laughs> Tam öldü o da.
Kanka bu da çok güçlüymüş lan. Bu arada zırhları fullleyin. Aşırı fark yapıyor.
Okey. Ben de fullledim zırhı. Ben tepedeyim abi. Ben keskin nişancı size info veriyorum.
Ya bomba atarı sevmedim ya. Daha böyle hani açık arazi oynamak için uygun değil. Roket alayım kanka.
O bina araçlarında çok iyi iş yapar ya.
Bina ya üstüne gelen rushlarda falan da iyi iş yapar da. Şeyde beğenmedim.
Drop var sağda da.
Açık alanda çok oynanışlı değil. Oynanışlı ne demek bilmiyorum ama.
3 ve 2 kaldık.
Aa, biri sıkıyor.
<laughs> Altına çok komik ya.
Oy beklemiyordum çünkü kanka.
<laughs> Aa bir kişi kaldı.
Aha.
Onlar mı öldü diğeri?
Bilmem ya da
Tam onun
3 vs 1.
birbirini vurdu herhalde.
alana girmeye mi çalışıyorlar? Hayır, 2 team kaldı demişti en son.
Aa burada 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 roket atacağım burada.
Aa geliyoruz geliyoruz.
Boom! Aa ölmedi.
Full zırhtır, full zırhtır.
Boom! Bıçaklayacağım. Aa! Yeah baby! <laughs> Arkadaşlar çok keyifli bir oyundu.
<laughs>
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi davranın. Bye bye.